Oğlum oğlum çok üşüdüm. Güneş ısıtmıyor ya. Bu nasıl olabilir?
Baba ben de çok üşüdüm. Bir ev bulayım artık. Çok üşüyorum.
Ben de çok üşüyorum. Ha, bu ne? Tavşan. Ha, burada yaşam belirtileri var oğlum. Galiba burada yaşayanlar var.
Ne? Nasıl? Baba bak ileride bir şey var.
Aha, o ne öyle? Oğlum galiba bir yer bulduk. Ah, mezarlık mı orası? O ne ya öyle?
Baba ayı var.
Oh eyvah. Ah, kutup ayısı var. Aa, bu ne böyle? Ah, yeşil mezarlık, sarı mezarlık, siyah mezarlık, mavi mezarlık, mor mezarlık, kırmızı mezarlık var oğlum. Peki sosis bu ne? Ne yani bu? Ne diyorsun? Aa, olabilir. Oo, ama çok soğuk. Aa, acilen bir şeyler yapmam lazım. Bunlar ne böyle? Eyvah, bunlar ne böyle? Korkutucu şeyler geliyor oğlum.
Baba onlar korkunç kuşlar. Herkes böyle bantlıyor ya sonra yiyorlar.
Ya o ne öyle? Aa, oğlum öyle şeyler deme ya. Of, neyse arkadaşlar, sosis diyor ki bu tünel olabilir diyor. Doğru söylüyor. Arkadaşlar size söyleyeyim. Sizce hangi tünele girmeliyiz? Burada yeşil renkte bir tünel var. Sarı renkte tünel var. Siyah renkte tünel var. Mavi renkte tünel var ve mor, kırmızı renkte tünel var arkadaşlar. Sizce hangisini seçelim? Yorumlarda yazar mısınız? Hangi renk tünele girelim sizce?
Baba bence maviye giyeyim.
Maviye mi girelim? Sen ne diyorsun sosis? Sarı. Bu sefer seçme sırası sosisteydi. Sarı olabilir arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Hemen yorumlarda yazın bakalım. Hangi renk tünele girelim sizce arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Güzel güzel yorumlarınızı kalp atacağım. Şimdi 3 kişinin ismini okuyacağız arkadaşlar hazırsanız. İlk kişinin ismi kanalımıza abone olmuş. Ya onları söyleyeyim neler yaptığını. Kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış, like atmış ve yorum yapmış arkadaşlar. Siz de bunları yaparsanız inşallah anneniz babanız virüse yakalanmaz, siz de yakalanmazsınız. İnşallah ders notlarınız da 100 olur. İnşallah istediğiniz her şey de olur. Amin diyorum. Hadi bakalım. Şimdi 3 kişinin ismini okuyalım. Arzu kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış, like atmış ve yorum yapmış. Sağ ol Arzu. Teşekkür ederim. İkinci kişi sonra Muhammed olmuş. Teşekkür ederim Muhammed sana da. Üçüncü kişi ise arkadaşlar Ali olmuş. Teşekkür ederim Ali sana da, sağ ol dostum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi tünelde en fazla hangi tünel rengi gelmiş oğlum?
Baba en fazla ilk başta mor giymiş.
Mor mu gelmiş? Yani şuradaki değil mi?
Evet baba ona giyeceğiz galiba.
Ay, tamam oğlum. Zaten üşüyordum, iyi oldu. Hadi gelin girelim.
Tamam baba hadi giyeyim.
Hah, gel bakalım. Sosis gel oğlum, sen de gel arkamızdan. Şöyle arkadaşlar, bu ne böyle? Bu nasıl bir tünel? Aa, parkur var.
Baba evet bak parkur var galiba yapmayı
Aa, ben mi yapacağım?
Bu tabi baba ben mi yapacağım?
Ha, doğru söylüyorsun oğlum. Hadi yapalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir parkur var. Parkur yapacağız. Hoppala hoppala. Aa arkadaşlar ben bunlarda çok kötüyüm ya. Şimdi size göstereceğim. Şu yani atlayamıyorum. Şuradan kafam sıkışıyor ya. Bir dakika. Hop şuradan şuraya. Niye atlayamıyorum ya? Allah Allah, bir dakika. Arkadaşlar Enes Arslan ailesi produr ha, haberiniz olsun. Nasıl?
Hoppala. Aa!
Ya <laughs> baba noobsun.
Ya noob falan değilim oğlum, bak bana yine kendi gücümü gösterttirme. Enes Arslan ailesi produr. Hop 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 hop. Ah! Yine düştüm arkadaşlar. Tekrar yapacağız. Şimdi şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Hoppala hoppala. Ah!
Ya noobsun baba, işte kabul et.
Hayır, noob falan değilim. Sen göreceksin şimdi. Ben noob falan değilim, tamam mı oğlum? Hop hop arkadaşlar, hop hop. Eyvah, şurası da korkuyorum. Hop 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 hop. Oo.
Oha baba çok iyisin.
Ya Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Enes Arslan ailesi produr. Hoppala, işte bu kadar.
Vay canına, cidden çok bu Enes Arslan ailesi.
Tabii, ne sandın oğlum? Hop. Oo, burada Piggy var. Merhaba, bana vurmuyor, çok şey küçük.
Önce beni buradan kurtarıyormuşsun, ben kötü kötü değilim.
Kurtarırım tabii çocuk. Aa, bak Efe, bir tane Piggy'nin çocuğu. Bak orada.
Aa merhaba.
Aa, bu ne böyle arkadaşlar? Şuna bakalım. Oo, kılıç çıktı. Tamamdır oğlum. Bir tane elmas kılıcımız oldu. Hadi bakalım çıkalım buradan. Sıcak da arkadaşlar. Birazcık daha mı dursak?
Baba date nereye gidiyoruz? Orada da belki daha sıcak yerler vardı.
Aa doğru. Şöyle o zaman gidelim oğlum. Hadi gel bakalım kucağıma. İlk önce seni çıkartayım, sonra Piggy'yi çıkartayım. Sosis ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Tamam. Şimdi şöyle gidersek sosis bize ışınlanabilir arkadaşlar. Sosis ve gördüğünüz gibi Piggy'nin oğlu mudur kızı yok, büyük ihtimal oğlu ışınlandı bize. Şimdi arkadaşlar, aa o ne? Oo, onlar da ne? Oha, ışık gibi oğlum, gördün mü?
Vay canına baba, galiba kutup ışıkları kaydı. Işık kaydı. Ay yıldız kaydı, yıldız.
Vay canına. Olabilir arkadaşlar, yıldız gibi bir şeyler kaydı şuradan, görenler oldu mu? Hemen yorumlarda belli etsinler kendilerini. Hadi bakalım, görenler bir yazsın şuradaki şeyi. Şimdi arkadaşlar hangisini seçelim oğlum sence?
Baba bence şimdi sesi seçeyim.
Tamam. Peki çocuk sen ne diyorsun?
Belki de amcayı seçeyim.
Tamam, o zaman yeşili seçelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi yeşile girdik şöyle. Girdik bakalım. Burada ne var böyle? Aa, siren kafalar var. Aa!
Aa, hoş geldin Enes, gel gel, seni geberteceğiz. Ha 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 ha.
Hayır, siz beni gebertemezsiniz. Alın bakalım. Aa, vuramıyorum arkadaşlar. Amma iyilermiş ha. Bam bam bam. Arkadaşlar geberteceğim yine siren kafalar. Siz beni öldüremezsiniz siren kafalar. Boşuna uğraşmayın. Bana vuramazsınız bile siz ya. Siz kimsiniz de bana vuracaksınız?
Sen kimsin ulan asıl? Seni geberteceğiz. Ha ha ha, saldırı.
Aa, saldırın bakalım. Gelin gelin. Gelin, ben şimdi sizi geberteyim de aklınız başınıza gelsin. Al bakalım. Al bakalım sen de. Sen de al siren kafa, sen de. Sen de. Sen de. Sen de ve sen de öl bakalım. İşte bu kadar. Gördünüz mü?
Vay canına baba çok iyiydi.
Tabii iyi olacak. Bu ne böyle arkadaşlar? Kıralım bakalım şunları. Altında demek ki bir şeyler var. Bakalım. Aa, bir şey yok bunda. Buraya bakalım. Şöyle kır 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 kır. Buna bakalım. Aa, bunda da bir şey yok. Demek ki o zaman bir kat daha altta. Burada olabilir. Aa, burada da değil.
Aa baba bitti bulamadın. <laughs>
Ya oğlum gülme ya. Dur şimdi bulacağım. Hadi bakalım bunu da kıralım. Bunu da kırdık. Aha buldum. Aa bu ne böyle? Aa anladım. Arkadaşlar yol birleştireceğiz.
Evet baba. Orayı yapacağız büyük ihtimalle.
Hadi bakalım birleştirelim arkadaşlar. Şöyle yollarımızı birleştirelim. Şuradan şöyle olacak. Şuradan şöyle yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yol birleştiriyoruz ha. Vallahi doğru yapıyorum arkadaşlar bu arada. Bakın hepsi doğru. Vay, ve bitti. Vay canına, tamamen oldu.
Baba çok iyiydi.
Evet. Şimdi burada matematik sorusu var.
Aa, hadi baba matematik çözeyim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın burada arkamda 9 eksi 1 yazıyor. Sizce 9 eksi 1 kaç yapar? Yorumlarda hemen yazın. Hadi bakalım arkadaşlar 9 eksi 1'i doğru bilene şey yapacağım. Kanala abone olacağım ve ona kalp atacağım.
Yaşasın. Ben o zaman söyleyeyim. Hemen ben yazıyorum. 8 baba.
8. Aferin oğlum, doğru cevap. 8'di tabii ki de. Sana kalbini hemen atıyorum.
Yaşasın.
Hadi bakalım şimdi arkadaşlar 8'i yazdık. Bu ne böyle? Burada bir şey var. Oo, silah ve zırh çıktı arkadaşlar. Süper. Bunlar artık beni koruyabilir. Artık üşümeye de bilirim. Yaşasın be. Artık üşümeyeceğim. Tamam bunlar da böyle dursun. 8'i tekrar yazalım ve doğru cevap 8'de.
Ya ben buydum.
Aferin oğlum sana. Gel bakalım şimdi gidelim. Arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Şu tahtayı da alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz belki lazım olabilir. Şöyle alalım, devam edelim. Şöyle. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Hey Piki çocuk, geç bakalım şuradan. Heh, şimdi ise hangisine gireceğiz onu seçmeliyiz. Hadi bakalım o piti piti yapalım. O piti piti karameli sepeti terazi lastik çim lastik. Biz size geldik kirlendik. Hamama gittik temizlendik. Ayşecik cik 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 Fatmacık çık çık çık. Sen bu oyundan çık pim pis çocuk. Aa sarı çıktı arkadaşlar. Sarıya gireceğiz. Aa sarı yok. Aa sarı yok.
Ya of baba o zaman ondan öncekine giyeyim.
Ondan önceki de siyah. Siyah var mı? Ah siyah varmış. Siyaha girelim o zaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyaha girdik. Bu neymiş böyle? Sosis ne yapıyor? <laughs> Kapak. Öleceksin oğlum, öyle iniş mi var? <laughs> Arkadaşlar çok komik indi ya sosis. Neyse arkadaşlar. Aa toprak kıracağız. Tamam ben çok iyi toprak kırarım. Şimdi şöyle hızlı hızlı kıralım arkadaşlar toprakları. Çı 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 çı. Enes Arslan ailesi bakın nasıl kırıyorum ama. Çı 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 çı. Aa buradanmış. Hop hop buradan da böyle, bundan böyle, bundan da böyle. Bundan bir dakika arkadaşlar ışık yakalım. Şuraya da ışık koyalım. O sosis geç oğlum, ışık. O sosis geç. Sosis geç. Oğlum öyle yapma ama geç şuradan. Heh tamam şuraya koyalım. Tamam devam edelim arkadaşlar. Şöyle şuradan kıralım, şuradan kıralım, şuradan kıralım. Of arkadaşlar kırıldı. Durun hemen kürek yapalım kendimize. Şuradan crafting table, hemen çalışma masası yani. Şuraya koyalım çalışma masasını. Heh buraya. Sonrasında bir tane kürek yapalım arkadaşlar. İyi bakın tahtalar işe yaradı. Demek ki yarayacakmış işe. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Kırmaya devam. Buradan bunu, buradan bunu, buradan bunu kırıyoruz, kırıyoruz. Bu ne böyle? Aa, bu ne? Tut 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 tut.
Oo gel buraya, biz karton kediler seni geberteceğiz.
Aa, siz kimi gebertiyorsunuz? Alın bakalım. Aa, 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 aa. Kendimi yakıyorum.
Arkadaşlar alev makinesi bir anda şey bozuldu, şey bozuldu. Durmadı bir anda yani. Ah, oğlum geldim. Dur bekle, eyvah bu alev makinesi bozulmuş oğlum. Aa, sön. Of arkadaşlar bozulmuş bu alev makinesi. Yaktım gitti ya. Ay, durduk yere sıkıyor arkadaşlar, çok saçma. Neyse şunları öldürmeye gelelim. Ta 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 ta. Gelin bakalım, siz de kendi kılıcımla öldüreyim de aklınız başınıza gelsin. Bir daha bana bulaşmayacaksınız, tamam mı?
Gel buraya, seni geberteceğiz. Hayır, gel buraya.
Al sana. Sen kimi gebertiyorsun be? Hop öldürdük arkadaşlar, gördüğünüz gibi onu da. Şimdi durun arkadaşlar, şuraya şunları atalım ya. Şu gereksizleri şöyle at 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 at, şunları da at. Tamamdır. Şimdi şöyle bakalım. Oha arkadaşlar, oha. Çok iyi arkadaşlar, çok güzel şeyler çıktı. Bunlar ne be böyle? Şunu ve şunu alalım arkadaşlar. Bu neymiş böyle? Vay be, çok iyiymiş. Şimdi arkadaşlar şunları giyelim. Şöyle elmas setimizi. Of, bu ne lan böyle? Oha, lazer kılıcı. Lazer arkadaşlar, lazer, vay be, çok iyi. Çok beğendim arkadaşlar. Şunları atalım. Devam edelim hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lazer kılıcım falan oldu. Çok iyiymiş ya. Hazineyi bulduk lan Piggy. Oğlum ya, o Piggy atladı arkadaşlar aşağıya.
Baba ne oldu, ne buydu?
Oğlum ne bulmadım ki? Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı ya. Bakın lazer kılıcı falan çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım devam edersiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yani çıkan videolara tıklamayı unutmayın ha. Hoşçakalın. Bay bay.